Onlar iki tane aşıktı ama gururlarından aşklarını birbirlerine yediremiyorlardı. O yüzden <laughs> sürekli birbirleriyle uğraşıyorlardı bütün gün camda. <laughs> İkisi de birbirine deliler gibi aşık.
Tamam. Sakin ol abi.
Bayılacağım. <laughs> Allahu Ekber. Ay dur tele.
Ana.
Benim yastığımı bana verin be.
Onun yastığını ona ver.
Ver öpücüklü yastığımı. Benim yastığım oraya nasıl gittiyse.
Onun Ona ver.
Her neyse. <laughs> Hakkı Mete yastığın sahibine mi aşıktı?
Ona ver. Onun.
Aa.
Yastık onunmuş, ona ver.
Evet, Hakkı Mete'nin kız olduğunu <laughs> anladık. Aranda erkek. <laughs> Onu sıkıştırmaya gidiyor <clears throat> aşığını. Evet, izliyoruz. <laughs>
Hakkı, Hakkı yapma. Yapma oğlum, üstüne çıkma.
Aa, üstü terbiyesiz.
Gel sen benim yanıma, boş ver gel. Gel. Gel be, bir konuşalım biraz.
<laughs>
Allah Allah.
Hakkı Mete geliyor. <laughs>
Şey mi? Nasıl yapmışlar? Arkadaşlar yapmış. Yarın gidecek mi baskete? Bu çocuk sende mi yarın? Nasıl olacak bunun basketi? Annem baskete götür dedi.
Cumartesi mi?
Ha, cumartesi pazar.
Ben bir yastık daha.
Gelecek misin yani bizimle baskete?
Gideceksen götürsün. Gelsin. Boşuna gider, havası gelsin.
Ha?
Ben kalmış.
Yani kalmazsın değil mi yani? Kalma o zaman burada. Kalma burada. Yarın götüreyim ben anamı.
Sen götür anasının yanına ver.
Hı.
Yalnız.